Çok şükür. Evet,
Harika.
Piyasada da
yetiştiremiyoruz.
Çünkü harika bir peynir.
Evet, çok seviliyor. Çok yani ne bileyim istiyorlar. Sabah beşte kalkıyoruz. Ondan sonra işte mesela eşimle oğlum gidiyorlar, keçileri sabah topluyorlar. Getiriyorlar, ağılın içine koyuyoruz. Onları ben koşturuyorum. Eşimle oğlum sağıyor. Ondan sonra getiriyoruz. Peynir, sütümüzü döküyoruz. Ondan sonra mayalıyoruz. Peynirimizi çıkar, eşim çıkarıyor. Sonra da altını yakıp loru yapıyoruz.
Ya mesela bugün yüz kilo süt satıyorum desen üç bin lira yapar. E bugün ben yüz kilo süt işlediğim zaman yirmi kilo peynir yapar. yirmi kilo peynir dörde yüzden bile vermiş olsam sekiz bin lira.
sekiz bin lira para yapar.
Yani emeğinin karşılığını alırsın. Bence devlet destekleri az. Çoban maliyetleri çok yüksek. Çoban bulamıyorsun işte, sıkıntı. Ben bile azalmaya gidiyorum. Sönmüyor. Hava, hayvan olan yer yanmaz. Hayvancılık da bitiyor Türkiye'de.
Evet, her yerde olduğu gibi burası.
Yani haberlere bakarsan hayvancılık çoğalıyor, yükseliyor ama nasıl yükseliyor onu da bilmiyorum. Bitmesin. Bu doğal peynir bulamayacaksın. Kimse bulamayacak. on sene sonra artık bulunmayacak.
Herkese merhaba. İşkembe T V'den Melek ben. Erdem Bey'le birlikte İzmir Karaburun'dayız. Karaburun'da çok uzun yıllardır e, kara keçi yetiştiriciliği yapan Acar işletmesindeyiz. Ve yanımızda da Nazire Hanım var. Nazire Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Erdem Bey'e mikrofon vermeyi unutmuşum. Onu da arada halletmiş oldum.
Olsun.
Ee, teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Ee,
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
sizin işletmecilik modeliniz çok keyifli bir işletmecilik modeli ve çok karlı. Çok katma değerli.
Evet.
Yani oğlunuz bile e, on dört on beş yaşında ve diyor ki bu işin parası çok iyi. Ben bu işte devam ederim.
Güzel. Evet.
Neden bu kadar küçükbaş hayvan yetiştirici, keçici iş bırakırken karlı değil, artık para kazanmıyoruz dediği yerde siz nasıl para kazanıyorsunuz?
Yani para kazanmıyoruz değil, kazanıyoruz. Kazanıyoruz ama giderimiz çok olduğu için herkes de böyle düşünüyor. Gideri çok olduğu için kazanmıyor gibi geliyor. E, zor geliyor bu sefer iş- işletmecilere. Biz aile olarak, ben mesela oğlum, büyük oğlum da vardı, onunla beraber yaptık. Onu evlendirdik. Küçük oğlumla beraber e, bu işi yürütüyoruz. Eşim, ben, küçük oğlum. Üçümüz beraber yapıyoruz. Ha, çoban tuttuk mu? Evet, tabii geçen ilerleyen zamanlarda tutmuştuk geçen zamanlarda. Ama şöyle de bir şey var, kurtarmıyor. Çoban olduğu zaman sıkıntı oluyor.
Ki sizin az da hayvanınız yok. Yani yedi yüz civarında, doğru mu?
Hemen hemen yedi yüz falan var.
yedi yüz civarında keçimiz var.
Evet, var.
Ama işte dediğim gibi yani çoban olduğu zaman giderimiz fazla oluyor. Ondan sonra ne bileyim yani üç kişi daha iyi yaptık. Mesela beş aydan beri biz çobansız yapıyoruz. Peynirimizi de yapıyoruz, keçilerimizi de sağıyoruz. Benim oğlum mesela, e, otlatmaya götürüyor, getiriyor düzenli bir şekilde. Çünkü büyüdü. Büyüdüğü için kendi de bizim yanımızdayken alıştı. Her şeye alıştı, her şeyi yapmaya başladı. Babasına bakarak öğrendi ve zevkle yapıyor yani. Şikayet de etmiyor.
Aksine keyif alıyor. Bu işi de yapma, ileride de bunu devam etme.
Az önce aynen konuştuğunuz gibi az önce söyledi zaten.
Peki sizin işletme modelinizde çok özel bir durum var.
Yapıyoruz.
Sizin işletme karlılığınızı artıran ve hani İshak'ın bile yapmaya devam etmesini istediği şey, o biraz da sizin eseriniz olan peynir yapımı. Siz peynir yapıyorsunuz ve yetiştiremiyorsunuz.
Evet, peynir yapıyoruz. Evet, çok şükür. Evet,
Harika.
Piyasada da
yetiştiremiyoruz.
Çünkü harika bir peynir.
Evet, çok seviliyor. Çok yani ne bileyim istiyorlar. Yapıyoruz. Hijyen çok önemli olduğu için onu da görüyorlar. Ee, düzenli bir şekilde yapıyoruz. Geliyorlar. Buradan da arıyorlar. Telefonla da arıyorlar. İstiyorlar. Götürüyoruz. Yerlerine kadar veriyoruz. Benim eşim peyniri kendisi yapar. Salamurayı ben yaparım. Düzenli bir şekilde hazırlıyoruz. Yani çok şükür peynirimiz de güzel. Herkesi de bekleriz yani.
ne? Peyniri e, karı koca siz yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bu peynir yapma serüveni, nasıl bir serüven? Yani bir gününüz nasıl geçiyor?
Ya sabah beşte kalkıyoruz. Ondan sonra işte o- mesela eşimle oğlum gidiyorlar, keçileri sabah topluyorlar. Getiriyorlar, ağlının içine koyuyoruz. Onları ben koşturuyorum. Eşimle oğlum sağıyor. Ondan sonra getiriyoruz. Peynir, sütümüzü döküyoruz. Ondan sonra mayalıyoruz. Peynirimizi çıkar, eşim çıkarıyor. Sonra da altını yakıp loru yapıyoruz. Düzenli bir şekilde çıkarıyoruz. Sonra onları ben tuzluyorum. Tuzladıktan sonra gene sepetlere koyuyorum. E, onlar gevşemesini şey yapıyor çünkü sıkıyor. Ondan sonra işte onu kapatıyoruz. Akşam olunca da salamura suyunu hazırlıyorum ben. Salamurayı atıyorum. Tulum yapacağım zaman da e, parçalaya parçalaya kopara kopara tuzlayıp e, krom güğümlerde olgunlaştırıyorum lorla birlikte. Onu da plastik tulum olarak satıyorum. E, salamurayı da böyle mesela bir iki ay sonra çıkarıyorum. İsteyenlere satıyorum.
Vallahi ellerinize sağlık. Çok da lezzetli ürünler haline dönüştürüyorsunuz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tek sağım mı yapıyorsunuz, çift sağım mı?
Sabah akşam çift.
Çift sağım.
Tabii.
Her sağım sonrasında peynir yapılıyor mu?
Yapıyoruz. Evet, yapıyoruz.
Süt hiç beklemiyor.
Hayır, bekletmiyoruz. Hiç bekletmiyoruz.
Günde iki defa peynir üretiliyor.
Bu arada e, Ali Rıza Bey de geldi.
<chuckles>
Kendisini bekliyorduk. Bence buraya alabiliriz. Eşinin yanına.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür idare ediyoruz. İş güvesinden alıcı derler bizim buralarda.
Ama sizinki de iç güveysinden halliceyse diğer üreticiler ölsün gitsin Ali Rıza Bey. Kendimize peynir alacağız. Peynir yok depoda.
Yok.
<laughs> Buraya kadar geldik, peynir alamadan geri alırız bir şekilde.
Vallahi bir şekilde siz, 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 size, size kadar bulur, sıkıntı yok.
Sizin peynirinizi alır geri gideriz vallahi. Siz peynirsiz kalın. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Sağ olun.
Biraz önce İshak'la konuştuk oğlunuzla. Ee, on dört on beş yaşında, Allah da bağışlasın, çok da akıllı.
Allah razı olsun.
Ee, diyor ki bu işin parası iyi. Hem de kendi işim, ben diyor bu işten devam edeceğim. Başka bir hayalim de yok. Burada keçilerin başında kalacağım. Bu, bu çağda böyle bir ortamda bir çocuğa bunu dedirtmeyi nasıl başardınız?
Herhalde içinden geliyor. Yani ne bileyim. Büyük olan yapmıyor bak. Bu ufak olan yapacağım diyor. Bunda baba diyor, bu, he, herhalde baba diyor sen diyor çok para kazanırsa ondan diyor.
İyi, en azından ikide biri tutmuş. Peki çok para kazanıyor musun?
Şükür kimseye muhtaç değiliz. Açıkta değiliz. Şey değiliz. İyi.
Tamam, çok şükür bu, bu tamam ama mesela şey,
Çok şükür. Ama çok bir para kazanmıyoruz ama Allah bin bin bereket versin. Kimseye de ihtiyacımız yok.
tabii bir de çok para çok göreceli bir durum. Yani hani ona baktığımızda bence işin içerisine peynir girdiğinde katma değer çok artıyor.
Yani bize evet. Evet.
Yani siz bunu kapıdan süt olarak verseniz litresini kaça vereceksiniz?
Ya mesela bugün yüz kilo süt satıyorum desen üç bin lira yapar. E bugün ben yüz kilo süt istediğim zaman yirmi kilo peynir yapar. yirmi kilo peynir dörde yüzden bile vermiş olsam sekiz bin lira.
sekiz bin lira para yapar.
Yani emeğinin karşılığını alırsın.
Kaç ay peynir yapıyorsunuz?
Mart'ta başladık ama. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos altı ay.
altı ay var.
Evet.
Şey mi, teke katımına kadar devam ediyor galiba.
Devam. Teke takımdan sonra da devam edecek ama azalacak galiba.
Azalacak.
Yani bu ayın on beşi yirmisine tekeyi katarız. Onlar bir, bir hafta on günde gebe kalma süreci var. Ay sonunda sonra artık sağımı da bırakırız.
Peki aşağıda Karaburun'daydık. Kahvede de biraz konuştuk. Çok ciddi anlamda keçicilikte bitiyor diyorlar Karaburun'da ki Karaburun dedin mi
Aynen, aynen öyle.
Maalesef.
akla gelen keçidir. Başka da hiçbir şey
Evet, bitti, bitti.
Evet.
gelmez. Bu bitmeye sebep olan şey ne?
Çok işme işletmeciler bıraktı yani. Üzücü.
Yani bence devlet destekleri az. Çoban maliyetleri çok yüksek. Çoban bulamıyorsun işte, sıkıntı. Ben bile azalmaya gidiyorum. Yani
Dediğim gibi yani kaç aydır
Yarı yarıya senin kazancının yarı yarıya alıp gidiyor. Bana şimdi iki tane adam lazım. ellişer adam bile versem yüz bin lira. Bir de yedir içir. yüz yirmi yüz otuz bin lira. Yola, vur, yola vurdum bin iki yüz lira.
Bu kadar.
bin dört yüz lira. Nasıl çıkacağım bu işin altından?
Nazire Hanım'la da onu konuşuyorduk. Üç kişi olduğunuzda yedi yüz hayvana bakmak, sağmak, peynire çevirmek
hepsi oluyor.
Oluyor, o, o, oluyor, oluyor.
gün içinde oluyor değil mi?
Kışın biraz zor, yoruluyorsun yani.
Oluyor ama ya yoruluyorsun. Eziyeti oluyor ama oluyor yani bir şekilde oluyor.
Eziyet oluyor. Oluyor.
Oluyor.
Ama eziyet çekiyoruz biraz ama oluyor.
Ama sanki biraz da böyle sezonluk bir şey ya o.
Tabii.
Yani mesela Ağustos on beşten sonra ya da Eylül on beşten sonra da aslında siz rahata çıkıyorsunuz.
Aynen bu Temmuz'dan sonra biz rahat edeceğim yerine göre benim on beş yaşındaki oğlum beş ay bu süreye bakar.
Evet.
Oo, o derece.
Bakar.
O derece rahatlar yani.
Çünkü şey
Şimdi iki sürü şu anda ikisini birleştireceğiz. Ağustos'ta. Hepsi tek sürü. Sağım yok. Ağıl yok, dam yok. Sadece suyunu verecek. Daha gece o var.
Oğlak yok. Büyüdüler zaten.
Evet, otlatıp getirecek, otlatacak.
Hepsi bir de hepsi gidecek, gidecek yani.
Peki şöyle, e, şimdi Karaburun'da olmanın bir avantajı da var keçicilik anlamında.
Yayılıma götürecek.
Evet.
Sizin yaptığınız işletme modelini aslında Türkiye'deki keçicilik yetiştiriciliğiyle çok örtüştüremeyebiliriz. Çünkü Karaburun e, bir yarımada.
Evet.
E, yırtıcı hayvan yok ve siz buradan salıyorsunuz, hayvan gidiyor aslında.
Şimdi
İshak galiba arada bir bakmaya gidiyor hayvanlara, ne tarafta bunlar diye.
bu şunu, şunu size söyleyeyim.
Arada oluyor böyle.
Bu yangınların çoğu sebebi devletin yapmış olduğu şeyler bence. Düzensizlik. Çobancılığı bitirdi. Her tarafta ot, ürün, çakılı. Dağlarda hayvancılık kalmadı. Bence oradan diyor.
Çok doğru.
Yani yangınlar eskiden yanardı.
Kim?
Üç dönüm, beş dönüm, on dönüm yer yanardı, biterdi. Şimdi bir yanıyor, her tarafa yanıp kül olup gidiyor. Çünkü dağlarda hayvancılık kalmadı.
Otlamıyor hayvanlar dağlarda.
Yarın üç gün sonra bizim buralarda öyle olacak. Yani yakıyor, yakıyor insanı. Yani en ufak bir hata da olsa insan bir sigara atıyor, yine yanıyor. Sönmüyor. Hava, hayvan olan yer yanmaz. Hadi yakın bakalım şu dağ yanacak.
Karaburun'da son yıllarda yangın oldu mu hiç?
Oluyor olmaz değil ama öyle büyük yangın değil.
Büyümüyor değil mi hiçbir zaman?
Büyümüyor tabii. Bir şekilde kesiyor, önü kesiliyor.
Yani şunu çok net uygulamalı olarak gösterebiliriz. Ben de hiç Karaburun'da yangın var duymadığım için bunu söyledim.
Evet, evet.
İşte Çeşme yanıyor diyoruz, Seferihisar diyoruz.
Evet.
Ee, ama Karaburun'da yangın var üç gündür sönmüyor demiyor televizyonlar.
Hı. Aynen, aynen öyle.
Çünkü hala Karaburun'un dağlarında, tepelerinde keçi dolanıyor.
Keçilerinde keçiler dolanıyor.
Keçiler var.
Yani şey derler aslında, keçinin yürüdüğü yerde ot bitmez derler. Bunu da kötü niyetle söylerler aslında ama
Evet.
Evet, aynen.
öyle değil. Hakikaten o toprağı onu çeviriyor olması demek yangının bir yerde kendi başına yanıp sönüyor olması
Tabii,
Tabii
demek.
sönmesi demek.
doğanın dengesi ya.
Yani maalesef. Üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Hayvancılık da bitiyor Türkiye'de.
Evet, her yerde olduğu gibi burası.
Ya haberlere bakarsan hayvancılık çoğalıyor, yükseliyor ama nasıl yükseliyor onu da bilmiyorum.
Sizin örgütlenme, özellikle işte hayvancılık anlamında örgütlenme tecrübeniz de var. Ee, son soruyu da böyle bitirmek istiyorum. Ee, her ikinize de ayrı ayrı soruyorum. Tarım Bakanısınız, göreve geldiniz. İlk yapacağınız iş, İlk vereceğiniz talimat ne olur?
Hayvancılığa destek verir. Büyük bir destek verir.
Destek ne ama, içeriği ne?
Destek. Para olabilir. Yem olabilir. Hayvancılığın önü daha da çok açılması. Şu Bulgar on sene arası çok gitmeyin. on sene, beş sene, on sene arasına gidin. Nasıldı? Ne hale gelmiş? Oradaki desteklere bir bakılsın. Avrupa'daki desteklere bir bakılsın.
Teşvik edilse teşvik edilse herkes yapacak.
Bir de, bir de Türkiye'de. Şimdi benim bak inan, inan ki o on tane çobandan benim oğlum gibi bir tanesi çıkıyor, iki tane çıkıyor. Arkası yok kar çobanın.
Yüz
Yapmıyorlar.
Yapmıyorlar.
taneden, bin taneden senin oğlun gibi bir tane çıkıyor.
Hem bir tane çıkıyor, aynen çıkmıyor. Yok.
Yapmıyorlar.
Yani bitiyor bu iş. Ama devlet destek versin. Bitmesin. Bu doğal peynir bulamayacaksın. Kimse bulamayacak. on sene sonra artık bulunmayacak. Böyle kıyıda köşede kalmış.
Üzücü bir durum aslında.
Yani benim zamanımda bin yedi yüz hayvan sadece bizde vardı.
Çok üzücü bir durum ama
Babamın zamanında. E ben şu anda yedi yüze düşmüşüm. Yani tabii yarıdan aşağı.
Nazire Hanım siz?
ben de katılıyorum. Aynen.
Çobanlara destek veririz.
Destek. Destek verirse herkes yapar. Ya bütün çobanlar çocuklarını destekler.
Bir de, bir de şu da var.
Teşvik eder yani.
Çoban, bak Afgan'dan çoban getiriyoruz. Çobanları e, gidip alamıyoruz bile. Konya'da mesela buluyoruz telefonla çobanı, yolda korkuyoruz alma. Devlet yakalayacak, kaçakçılık mı yapıyor diye. Ya bizde ceza verecek ya çobanı elinden alacak. Gidiyorsun geliyorsun. Yani adam da çalıştıramıyorsun.
Ama görünen o ki sizin de çalıştırmanıza gerek yokmuş zaten. Üç kişi üstesinden.
Ama işte azaltacağız. Var aslında o çobana ihtiyacım var.
Ama şöyle bir şey, benim çocuğum büyüdü.
Yani şu anda azıcık pahalı.
Bu sene.
Bu sene biraz değişti iş.
Hmm.
Ama
Yani düne kadar hep çoban, hep çoban tuttuk.
hep çobanla ben yıllardır babamın zamanından beri çobanla geldim.
<clears throat> Çocuklarımız küçüktü o zaman.
Hiç çobansız kalmadım.
İshak sana ne kadar maaş veriyorlar? Kaç lira istedin aylık?
<clears throat> Bir şey gerek yok yani.
İsa, İshak'ın normal çobandan fazla maliyeti var.
<laughs>
İnan ki fazla. Yani İshak'ın elli bin lira masrafı var.
Oo. Bir, biraz ö-
Bu ayki, bu ayki masrafı elli bin lira.
Ama karşılayabiliyoruz ki yapıyor bak. Bir de o var yani.
Doğru. Ya, o zaman bu ay bir elli bin lira daha geldi. Drone istiyor çünkü. Dedi ki benim bu drone'dan almam lazım.
Tamam zaten der, derdi bitmiyor zaten.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
<chuckles>
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz de, biz de teşekkür ederiz.
Ellerinize emeğinize sağlık.
Biz
Hoşça kalın.
Sağ olun.
çok teşekkür ederiz.